Yaz aylarının gelmesiyle yurt dışında yaşayan vatandaşlar da memleketine dönmek için hazırlıklara başladı. Gurbetçilerin gelişi ise Kayseri'de gayrimenkul sektörünü canlandıracak. Şimdi konuyu uzmanından dinleyelim.
Gurbetçi sezonu demek aslında biz demek. Aslında M U K demek. Çünkü niye? Bizim aslında merkezimiz Frankfurt. Gurbetçi bizi yani doğrudan etkiliyor diyebilirim. Neredeyse yani biz hem şahsi şirket olarak ve biraz isterseniz bunun Kayseri geneline de ben biraz açayım. Şimdi gurbetçi demek aslında tamamen gayrimenkul sektöründe Kayseri'nin dinamiği demektir. Yani gurbetçi olmadan hemen hemen Kayseri'de yani gayrimenkul sektöründe özellikle yani inşaat sektöründe, gayrimenkul sektöründe ticaret neredeyse çok zayıf demektir yani. Gurbetçi şehrimizin dinamiğidir. Onlar olmazsa olmazdır yani. Şimdi gurbetçilerin alım gücü nasıl? Evet, bu çok kritik bir soru. Şöyle. Şimdi malum biliyorsunuz dünya genelinde. Şimdi bazı insanlar, bazı çevreler bu enflasyonu falan Türkiye'ye falan yontuyorlar, hani empoze ediyorlar ama dünya genelinde çok ciddi bir enflasyon var. Maalesef bu dünya genelindeki enflasyon sıkıntısından dolayı ülkemiz de bundan dersini aldı ve ciddi anlamda bir ülkemizde enflasyon var. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bundan üç yıl önce, dört yıl önce gurbetçi bir misafirimize, müşterimize mesela bir İldem bölgesinden diyelim elli bin euroya ya da Talas bölgesinden elli bin euroya üç artı bir verebiliyorduk. Ama şu anki şartlarda baktığımız zaman özellikle Talas bölgesinde bunların elli bin euroya, altmış bin euroya aldığı yerler şu anda maalesef seksen seksen beş bin euro oldu. Gurbetçinin alım gücü ortalama hani elli bin euro, seksen beş bin euro olduğu için otomatikman alım gücü çok düştü. Geçen yıl inanılmaz bir düşüklük vardı. Bu yıl biraz az olacak ama yine düşüklük bekliyorum. Yerele baktığımız zaman da Kayseri'de iç piyasada neredeyse tamamen şu anda, bugünü konuşuyorum, genel konuşmayayım, bugün, bugünle alakalı, neredeyse durma noktasında. Bunun sebebi ne? Sebebi de kredi musluklarının doğrudan kapalı olması. Yani kredi muslukları açılması lazım. Açıldığı gibi de finansman kanalının minimum on beş yıl olması lazım. Taban fiyat dediğimiz zaman, yani en uygun gayrimenkul dediğimiz zaman benim aklıma e, bir artı birler geliyor. Yani Talas bölgesinde ağırlıklı var. Orada çalışıyoruz, çok çalışıyoruz. Yani bir yedi yüz bin T L'den ortalama böyle mantıklı bir daire başlıyor. bir artı birlerden. dört artı bir dediğimiz piyasadaki böyle lüks proje konutlarda da yani maksimum şöyle söyleyeyim fiyat on milyon T L. Ha bazı butik projeler var. Mesela şeye aykırı projeler, nasıl anlatayım? Mesela bir dört artı birin en fazla metrekaresi iki yüz elli iki yüz seksen metrekare olanlar var brütte. iki yüz seksen değil de daire özel yapım, işte adam bir, da, bir katı bir daire yapmış dört yüz elli metrekare. Onlara baktığın zaman onlar tabii ki çok yüksek. Öyle birkaç tane şey var, projeler var. Ama onun haricinde genel standartlamada taban olarak yedi yüz bin, tavan olarak da en üst şu anda on milyon T L'ye konut fiyatları var. Şimdi bina yaşı sıfırla üç yaş mukayese edersek, on on beş yaş değil de yani yeni taze binalardan bahsedersek bir aile ortalama şu anda bir buçuk milyon T L'ye konut bulabilir. üç artı bir bulabilir ortalama.